Basit demir farmı. Öncelikle beş çarpı üçlük bir alan kazıyoruz ve bunu dört blok aşağıya indiriyoruz. Şimdi beş tane yarım taş ve beş yatağımızı yerleştiriyoruz. Yönleri önemli değil. Aydınlatıyoruz yaratık doğmaması için. Köylülerimizi ekliyoruz. Toplama sistemini kuruyoruz ve bu alanın etrafını üç blok yükseltecek şekilde kaplıyoruz. Ardından alanı da gizliyoruz. Şimdi bir köşeye lav, bir köşeye suyu ekliyoruz şekildeki gibi. Her tarafın ortasından yedi blok kazmayla düzleştiriyoruz burada golem doğmaması için ve uçları da birleştiriyoruz. Farmın çalışması için avanakların uyuması lazım. Komutla gece gündüz yapıyorum ve sonrasında çalışacaktır. Farmın bulunduğu bölgede mağara olursa golemler orada doğabilir ama bu biraz uzak ihtimal. Göründüğü üzere sorunsuz çalışıyor ve sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu videoyu bir takipçim istediği için çektim. Siz de bir isteğiniz varsa yorumlarda belirtin, yardımcı olayım. Beğenip abone olmayı unutmayın.